Şimdi koronavirüs salgını bu bayramın her zamankilerden farklı kutlanmasına neden oldu. Ramazan bayramının ilk gününde 65 yaş ve üzerine tam 6 saatliğine sokağa çıkma izni verildi ve evlatlarının, torunlarının, yakınlarının ziyaretinden mahrum kalan 65 yaş ve üstü parklara akın ettiler. Sokağa çıkamayan çocuklarınsa eğlence de ayağına gitti. Bir izleyelim bakalım nasıl geçmiş, nasıl olmuş, nasıl şekillenmiş.
Taptaze günlere gülmeli artık. Ömrün değerini bilmeli artık. Koronavirüsü yenmeli artık.
Yaşlılar parklarda Türk sanat müziği eşliğinde dans etti. Çocuklarsa pencere ve balkonlardan bayramı kutladı. Bu bayram her zamankinden biraz farklı geçti.
Kimseyle görüşemiyoruz haliyle. Çocuklarımızla telefonda görüştük görüntülü.
Bu bayram uzak kaldık değil mi sevdiklerimizden?
Evet, biraz zor oldu ama.
65 yaş ve üzeri bayramın ilk günü üçüncü kez sokaktaydı. Saat 14'te başlayan sokak izni sayesinde dışarı çıkma imkanı buldular. Koronavirüs nedeniyle sevdiklerine kavuşamadılar. Haliyle biraz buruktular.
Mezarlıklara gidemedik bu arada. Ondan buruğumuz var yani.
Pek eski bayramlar gibi değil maalesef bu yıl.
Tabii canım, eski bayramlar nerede? Benim çocukluğumun bayramlığı çok güzeldi.
İstanbul'da bazı belediyeler yaşlılar için bayram kutlaması düzenledi. Fındıkzade Çukurbostan Şehir Parkı'nda 65 yaş üstü için Türk sanat müziği dinletisi vardı. Bazı çiftler müzik eşliğinde dans etti.
Günümüz çok güzel geçiyor.
Bir yandan da müzik de var.
Bir yandan da müzik var, eğleniyoruz.
Pek eski bayramlar gibi değil değil mi artık?
Hayır. Hayırlı olsun, ne yapalım? Bu da Allah'tan gelen.
Evde biraz sıkılmış mıydınız haftalardır?
Sıkılma demek altı eşmek. Çok daraldık ama ne yapalım?